Logo'nun geniş ekosisteminde yer alan, işletmelerin ihtiyaçlarına uygun geliştirilmiş ekosistem çözümlerini kullananlar daima 1-0 öndedir. Uyarlama araçları bünyesindeki geliştirme araçları kullanılarak Logo JPlatform, GoTiger ve NetsisERP çözüm aileleriyle insan kaynakları ve bordro yönetimi kategorisinden Logo JHR ve Logo Bordro Plus gibi logo çözümleriyle de entegrasyon sağlayabilen çözümlerle kapsamın geliştirilme fırsatı sunulur. Kullanıcılar gerekli eğitim ve sertifikasyon süreçlerini tamamlayıp uyarlama araçlarını kullanarak logo çözümlerine entegrasyon yapabilen, çözüm geliştirme iş ortaklarının geliştirdiği Logo ERP çözümleriyle tam entegre çalışarak özel ihtiyaçlarına çözüm sağlayan ürünlere www.logo.com.tr'den ulaşabilirler. Tabii ki logo güvencesiyle. Her işletmenin ihtiyacı farklıdır. Dijital dönüşümde fark yaratarak tüm bu ihtiyaçlara özel olarak geliştirilen logo onaylı ekosistem çözümleri, veri yedekleme, kafe ve restoran yönetimi, banka hesap yönetimi, firmalar arası veri aktarımı, depo süreçleri yönetimi, teknik servis, e-ticaret ve pazaryeri entegrasyonu, doküman yönetimi, akaryakıt istasyonları ve perakende satış yönetimi gibi birçok farklı çözüm sunar. Mevcut çözümlere ek olarak hedef sektör ve yeni çözümler tarafında da gerek teknolojik gerekse altyapısal çalışmalarla logo onaylı ekosistem çözümleri kullanıcıların ihtiyaçlarına yönelik tam bir çözüm kümesi olmayı hedefler. Ayrıca bulut tabanlı, logonun tüm yapılarıyla entegre olarak sunulan çözümler de bulunur. Buluttan çalışan çözümler donanım, kurulum ya da sistem maliyeti açısından avantaj sunarken, güvenli bir altyapıyla bulut tabanlı uygulamaları diledikleri cihazdan bağlanarak kullanmalarını sağlar. Logo ekosistem çözümleri kullanıcılara sektörlerinde hız, kolaylık, verimlilik ve rekabette öne çıkmalarını sağlayarak katma değer yaratır. Siz de ekosistem çözümleriyle işletmenize özel ihtiyaçları sağlayarak 1-0 önde olun.